10 saniyeden bile kısa süre içinde dileğinin frekansına ulaş. Bu videoda yine çok güçlü bir uygulama paylaşmak istedim. 10 saniye içinde hislerin ve duygularındaki değişimle birlikte titreşiminin yükseldiğini fark edeceksin. Bir bloknot büyüklüğünde bir kağıt ve bir kalem yeterli olacak senin için. Daha büyük bir kağıt varsa o da olur. Şu küçük yapışkanlı kare kağıtlar bir yerlere yapıştırması ve hatırlatıcı olarak kullanılması daha kolay olduğu için olursa daha iyi olur. Yoksa dert değil. Bu etkili egzersizle üzerine eğileceğin şey odağın. Çünkü odaklandığın şeyi büyütüyor ve hayatına getiriyorsun. İster çekim yasası de, ister varsayım yasası. Hepsinin kaynağı yaydığın titreşimlere dayanıyor. Bunlar da odaklandığın hislere. Bu yüzden yapamıyorum, bende işe yaramıyor, sonuç alamıyorum, çalıştığını düşünmüyorum şeklindeki bir şeyin gerçekleşmediği duruma dikkatini yoğunlaştırıp enerjini boca ettiğinde hayatında aynı enerjiyi tekrar tekrar besliyor, bu olumsuzluk statüsündeki gerçekliği tekrar tekrar yaratıyor ve sonuçta arzuladığını zannettiğin olumlu sonucu hayatına taşıyamıyorsun. Bu doğruysa haliyle bunun tam tersi de doğru. Dikkat anahtarını pozitif durumu destekleyen diğer yöne çevirdiğinde, gerçeklik algını aslında ne kadar kabiliyetli, muktedir olduğun inancıyla beslediğinde, odak farkındalığını sonsuz ilahi güç tarafından yaratılmış evrensel enerjilerin her daim arkanda ve seni destekliyor oldukları gerçeğiyle donattığında, bu sonsuz yaratım enerjisiyle ortak ve uyumlu hareket etmeye başlıyorsun. Bilinçaltı ve üstü dirençler zayıflıyor, negatif enerji ortadan kalkıyor, pozitif tutum yükseliyor ve böylece ne oluyor? Daha fazla olumlu enerjiyi, olumlu enerji getiren olayı, gelişmeyi hayatına çekiyorsun ki buna hayallerini, dualarını süsleyen o dileğin de dahil. Not kağıdı işte burada devreye giriyor. Kalemi eline alıp bu kağıda şu cümleyi yazmanı istiyorum senden. Ben evrende yaratılmış olan bolluk enerjisiyle doğrudan bağlantı halindeyim. Bu kadar. Ben evrende yaratılmış olan bolluk enerjisiyle doğrudan bağlantı halindeyim. Hazırlamış olduğun kağıda bu olumlama cümlesini yaz. Ben evrende yaratılmış olan bolluk enerjisiyle doğrudan bağlantı halindeyim. Bunu yapman neden mi önemli? Çünkü bu doğru. Bolluk enerjisi seninle bir halde. Bolluk mantalitesi senin içinde ve dikkatini ona odaklamanı bekliyor. Arzuladığın hayatı, hayatındaki her bir dileği gerçekliğin haline getiren bu bolluk titreşimleri senin onları fark etmeni bekliyor ki sonucunda kendi kendisiyle olan yarışı kazanan kişi olabilesin.
Senin arzuladığın hayali yaşadığın bir versiyonun sonsuz olasılıklar denizinde bir yerlerde zamandan bağımsız bir şekilde mevcut. Bu ihtimal yaratıldı ve sana verildi. Bu yazdığın kısa olumlama notu ise işte sana bunun hatırlatıcılığını yapıyor. Etrafında olan biten, çevrenin sana dayattığı algı alanından bağımsız kalıp kendini bu enerji frekansında tutmayı başarabildiğin zamanların sayısını arttırmalısın. Bu notu yazdıktan sonra dikkat alanının en çok geçtiği yerlere koy. Uyandığında görebileceğin bir yerde tutabilirsin istersen. Böylece yeni günde gördüğün ilk şey bu pozitif hatırlatıcı olacak. Ben evrende yaratılmış olan bolluk enerjisiyle doğrudan bağlantı halindeyim. Uykudan uyanma hali kolay değildir ama sen bir defa kendini bu pozitif olumlama ile başlamaya zorla bak, hayatında nasıl güzel değişiklikler kendini göstermeye başlıyor gör. Bunu bolluk enerjisinin gerçekliğini daha günün başında iyiliklerinde hissettiğin zaman hayata bakışın ve hayatın sana bakışı pozitif bir geri besleme döngüsüne girecek. Zaten senin içinde olan dünyaya bu bakış açısı maddi manevi bolluk ve bereket bilincini var olan her bir dileğinin tezahürüyle birlikte hayatında çiçeklendirip meyveye dönüştürecek. Tercihe ve ortamın müsaitliğine göre banyoya, aynaya, çalışma masana, iş yerinde senin görebileceğin bir yer varsa oraya, cüzdanına, çantana, nereye istiyorsan oraya yerleştirebilirsin. Bu sayede yaşanan negatif ve enerji düşürücü bir olay karşısında bunun seni bir sonraki adıma taşıyan basamak olduğu, çıkmakta zorlansan bile sonrasında seni yükseltecek bir platform görevi gördüğünü daha kolay anlayacak ve sindireceksin. Bu sana gerek duyulduğunda enerjini odaklaman gereken yeri gösteren bir hatırlatma. Günün hatırı sayılır bir kısmını bolluk düşüncesiyle geçirmen ve onu hayatına çekmen için oluşturduğun bir araç. Bağlantı halinde olduğun gücün kaynağını, büyüklüğünü ve doğruluğunu hatırlatan, kendinle mücadelende seni pozitif tutuma ve pozitif sonuçlara yönlendirecek bir pusula. Negatif hisler geldiğinde, kimi kişide seyrek, kimisinde daha sık, bunların geçici olduğunu, olumsuz gördüğün olayın senin düşündüğün kadar kötü sonuçlanmak şöyle dursun, seni pozitife götürme potansiyelini içinde barındırdığını fark ettirip yola devam edecek gücü kendinde bulmanı sağlayacak bir meleğin fısıltısı. Tamamen gerçek, yaşanmış, denenmiş ve başarılı olunmuş bir uygulama bu. Negatif yerine bu olumlu dönüşüm enerjisine odaklandığında dilediğin o hayatı sana getirecek evrensel enerjiyle tam bir uyum halinde çalışmaya başlıyorsun.
Bunu dene. Odaklanarak içinde seni engellemeye çalışan üşengeç kişinin çabasının aksine gerçekliğinden zerre şüphe duymadan söylediğim şekilde uygula ve titreşiminin yükselmesinin 10 saniye bile sürmediğine şahit ol. Arzuladığın bolluk enerjisiyle uyumlanmış hayatı sana getirecek olan mantalite bu titreşim enerjisiyle birlikte geliyor. İzlediğin için teşekkürler. İyi ki varsın diyorum ve sana kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Tekrar görüşene dek kendine iyi bak.